1 Nisan Perşembe 2'20 gün özetiyle karşınızdayım. Şırnak'ın Silopi ilçesi Hesana köyünde mayın patladı. 40 yaşındaki Cemil Kacar koyunlarını otlattığı sırada mayının üstüne bastı ve yaşamını yitirdi. Kacar'ın cenazesi otopsi işlemleri için Silopi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. AKP'li milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın korumaları ve yakınlarının saldırısında eşini ve iki oğlunu kaybeden Emine Şenyaşar'ın adalet talebiyle düzenlediği eylem Urfa Adliyesi önünde 24. gününde devam ediyor. Polis bugün eyleme müdahale etti. Müdahale sırasında Emine Şenyaşar'ın oğlu Ferit Şenyaşar baygınlık geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hedef gösterdiği gazeteci Sevilay Yılman Twitter'dan bir açıklama yaptı. Yılman şunları söyledi. Şahsımı hedef gösterdiğiniz tweetiniz yüzünden telefonum susmuyor. Ailem başta olmak üzere eş dost arayıp dikkat et çünkü artık başına her an her şey gelebilir diyor. Bir tweetiniz yüzünden insanları böyle korku salması gerçekten anlaşılır değil dedi. Van'da askeri helikopterden atıldığı ve işkence edildiği öne sürülen Osman Şiban ve yaşamını yitiren Servet Turgut'un haberini kamuoyuna duyuran gazeteciler yarın yargılanacak. Dördü tutuklu 5 gazetecinin duruşması yarın Van 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Pek çok meslek örgütünün takip ettiği gazeteci yargılamaları için Haberin Var mı inisiyatifi gazeteci haber yapar etiketiyle bir kampanya başlattı ve pek çok gazeteci bu kampanyaya desteklerini sunuyor. Doğalgazda konut, sanayi ve elektrik üretim santralleri abone grupları için Nisan ayında geçerli olacak fiyat tarifelerinde %1'lik artışa gidildi. Yeni tarifeye göre %1 artışla 1000 metreküp doğalgaz için 1302 lira 475 kuruş, sanayi ve elektrik üretim santralleri için 1456 lira 845 kuruş olarak belirlendi. Türkiye sinemasının en kıymetlilerinden Yılmaz Güney 84. doğum gününde anılıyor. Pek çok kişi sosyal medyadan yaptığı paylaşımlar ile Güney'in doğum gününü kutluyor. Yılmaz Güney filmleri, romanı, senaryoları ve öykü kitaplarıyla, dahası devrimci kişiliğiyle Türkiye halklarının kalbinde yaşamaya devam ediyor. İyi günler.